Yani şimdi ekonomik krizlerden dolayı insanlar şimdi eskiden ayakkabılar ucuzdu. Şimdi ayakkabılar çok uçuk bir yer. İşte böyle olunca zaten insanların böyle geçim sıkıntısı var. O yüzden ne oluyor? Elindeki işte malın kıymetini biliyor. Tamir ettiriyorlar, diktiriyorlar, boyatıyorlar, yaptırıyorlar. İşte çanta olsun, ayakkabı olsun, valiz olsun. İnsanlar tamire daha fazla yöneldi. Bu da işte ne işte herkesin bir ekonomi sıkıntısı, hayat pahalılığından dolayı bu şekilde. Her türlüsü geliyor bize yani. Bütün ayakkabı çeşitleri olsun. Şimdi mesela gençler mesela eskiden pek ayakkabı tamirine önem vermez ama şimdi herkes yani yaşlısı, genci hepsi. Yani bugün bir çanta eskiden yirmi liraya otuz liraya alan çanta bugün dört yüz lira, beş lira. Bir ayakkabı bin beş yüz, iki bin lira, üç bin lira. İnsanlar şimdi alım gücü zayıf. Alım gücü zayıf olduğu için ne oluyor? İşte ayakkabıları mesela son limitine kadar kullanmak istiyorlar. Yani bir sök, eskiden sökülüp atıyorlardı. Ama şimdi ne yapıyor? Adam onu işte sökünü diktiriyor, işte boyasını yaptırıyor, bakımını yaptırıyor. Mesela bu sezon ha şimdi kış bitti. İnsanlar şimdi mesela kışın, kışlık botları güzel tamir ettiriyorlar, gelecek sene hazırlıyorlar. Ama eskiden ne yapıyorlardı? Eskiden ucuz olduğunda söküldü bunu atıyorlardı. Söküldü bunu kaldırıp atıyorlardı. Şöyle bir aile düşün. Bir ailede diyelim dört kişi düşün. Dört kişi bugün bir ayakkabı almaya kalksa on bin lira. Şimdi on bin lira da iyi para. İnsanlar zaten emeklerin aldığı maaş belli. İnsanların bütçesi belli. Ne oldu? İnsanlar işte bunları değerlendiriyorlar. Yani tamir ettiriyorlar. Kullanabilecek kadar kullanıyorlar. Yeni neslin bu işe merakı hiç yok. Bu işte yapman için çekirdekten yetişmen lazım. Yani böyle bu işi ben şimdi dükkanda ben tamir şey yapayım. En az çekirdekten yani on üç on dört yaşında başlaman lazım bu işe. on iki on üç yaşında. Çalıştıkça böyle usta olman lazım. Ama şimdi bizim yanımızda çırak yok. Ama burada bu terzi olsun, ayakkabıcılar olsun. Ama burada biz iki üç esnaf var yani. Bizden sonra bu işi yapan olmaz. Geriden gelen yeni nesil yok. Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Diyelim bir ayakkabı alırsın. Diyelim bir sene giydin. Ayakkabının derisi sağlamdır. Altı mesela eski ayakkabının patlamıştır. Onun için vatandaş altını değiştirdiği zaman o ayakkabıyı en azından bir sene daha kullanabiliyor. Bazen iki sene kullanabiliyor. Mesela ayakkabıda deri çok önemli. Derisi üst, mesela ayakkabının mesela şu ayakkabının derisi sağlam olduğu zaman bu altı kırılsa da bunu tamir ettiğin zaman bunu kullanırsın yani bir sene iki sene kullanırsın. Ama tabii şu da çok önemli yani ayakkabı, mesela deri ayakkabı. Mesela ayda bir boyatman lazım. Mesela on beş günde boyatman lazım. Boyarken de En kaliteli boya. Mesela şu Nurlef'ten boyasıdır bak. Bu deri boyasıdır. Yani bunu mesela stil boyası falan değil. Bu Nurlef'ten boyasıyla boyatırsan ayakkabının ömrü artar. Ama hazır boya kullanırsan ayakkabının ömrü azalır. Çünkü çatlatır ayakkabının derisini. Abi herkes işte ayakkabısının kıymetini bilsin. on beş günde bir boyasın. Ufak tefek sökükleri oldu mu işte tamir ettirsin. Kullanabileceği kadar kullansın. Çünkü yeni ayakkabılar çok pahalı. iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira. Vatandaş söyleyeceğimiz bu. Vatandaş kendi bu arada bilinçli olması lazım. Artık para öyle bir hal aldı ki para gider çok. Hayat pahalı. İnsanların gelir düzeyi düşük.